Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir patates ve bir su bardağı bulgurdan yemek tarifi vereceğim. Öncelikle patateslerimi küçük küçük kesiyorum. Bu şekilde hepsini bu şekilde tamamlıyorum. Tenceremi ocağa aldım ve 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası. Salçamızı 1-2 dakika bu şekilde kavuralım. Patatesimi ilave ediyorum. Miktarı siz azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Benim patatesim büyüktü, ben bir tane kullanıyorum. 3 dakika kadar patatesimizi de bu şekilde kavuralım. 1 su bardağı bulgurumu da yıkayıp ilave ediyorum. Damak tadınıza bağlı tuz ilave ediyoruz. Ve daha önceden kaynatılmış sıcak su üzeri geçecek şekilde ilave edelim. İsteğe bağlı pul biber ve karabiber ilave ediyorum. Baharat damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ocağımı kısıyorum ve kapağını kapatarak orta ateşte pilavımı suyunu çekene kadar kaynatalım. Çok az bu şekilde karıştıralım. Ve kapağını kapatalım. Suyunu güzelce çekene. Pilavım suyunu çekti ve ocağımızı kapatıyoruz. Bir 10 dakika demleyelim. Bekletelim. Servise geçebiliriz. Yemeğimiz hazır. Yanına da cacık yaptım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tarifte görüşmek üzere.